Kripto dünyasına hoş geldiniz. Burası bir gecede zengin olma hayallerinin kurulduğu, dijital altın madenlerinin parladığı yer. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Fiyatlar düşmeye başladığında ne olur? İşte o zaman gerçek psikolojik savaş başlar. Her şey yolunda giderken, portföyünüz yemyeşilken kendinizi bir finans dehası gibi hissedersiniz, değil mi? Bu işi çözdüm dersiniz. Arkadaşlarınıza tavsiyeler verir. Bir sonraki boğanın ne zaman geleceğini tahmin edersiniz. Twitter'da fenomenleri takip eder, her to the moon lafında heyecanlanırsınız. Her şey ne kadar da kolay görünür. Sonra bir sabah uyanırsınız ve o da ne? Her yer kıpkırmızı. İlk tepki, inkar. Yok canım, bu sadece küçük bir düzeltme. Dün de böyle oldu. Sonra geri toparladı. Telefonu kapatırsınız, işinize gücünüze bakmaya çalışırsınız ama aklınız hep oradadır. Birkaç saat sonra tekrar bakarsınız. Düşüş daha da derinleşmiş. İşte şimdi panik yavaş yavaş kanınıza karışmaya başlar. Kalp atışlarınız hızlanır, avuçlarınız terler. Bu inkar aşamasının sonu ve korku aşamasının başlangıcıdır. Korku insanın en ilkel dürtülerinden biridir. Kripto piyasasında ise bu korku finansal kayıpla birleşince devasa bir canavara dönüşür. Ekrana kilitlenirsiniz. Kırmızı mumlar sanki gözünüzün içine doğru büyür. Her bir mum hayallerinizden bir parça koparıp götürüyormuş gibi gelir. Zihninizde felaket senaryoları dönmeye başlar. Ya her şey sıfırlanırsa, ya bütün birikimim giderse? Bu düşünceler beyninizi kemirirken sosyal medyaya girersiniz. Orası tam bir kaos. Bir yanda sattım kurtuldum diyenler, diğer yanda bu bir alım fırsatı, sakın satmayın diye bağıranlar. Kafanız allak bullak olur. Kim haklı? Kime inanmalısınız? Fear and Greed Index yani korku ve açgözlülük endeksine bakarsınız. Gösterge aşırı korku seviyesindedir. Bu sizi biraz rahatlatır mı yoksa daha da mı korkutur? Çoğunlukla ikincisi olur. Çünkü herkesin korktuğu bir ortamda sakin kalmak, fırtınanın ortasında dik durmaya çalışmak gibidir. Bu aşamada mantığınız devre dışı kalır ve duygularınız yönetimi ele alır. Beyninizin savaş ya da kaç mekanizması devreye girer. Piyasada bu tut ya da sat anlamına gelir ve genellikle kaç yani sat butonu çok daha cazip görünür. İşte o an ekrandaki sell butonu size göz kırpmaya başlar. Sanki bas bana, bu acıya bir son ver der gibidir. O butona basmak anlık bir rahatlama getirebilir. Sanki üzerinizden büyük bir yük kalkmış gibi hissedersiniz. Ama bu rahatlama genellikle çok kısa sürer. Çünkü satış yaptıktan sonra yeni bir psikolojik aşama başlar. Pişmanlık ve öfke.
Piyasayı izlemeye devam edersiniz. Ya siz sattıktan hemen sonra fiyatlar yükselmeye başlarsa? İşte bu acıların en büyüğüdür. Ah be, neden sattım? Biraz daha bekleseydim zararım çıkacaktı diye kendinizi yersiniz. Kendinize kızarsınız, size sat diyenlere kızarsınız, piyasaya kızarsınız. Bu öfke bir sonraki hamlenizi de etkiler. Belki de zararımı çıkarmalıyım diyerek daha da riskli bir işlem yaparsınız ve kayıplarınızı katlarsınız. Buna intikam ticareti denir ve genellikle hüsranla sonuçlanır. Ya da tam tersi olur, fiyatlar düşmeye devam eder. Bu sefer de iyi ki satmışım dersiniz ama içten içe hala kaybettiğiniz paranın yasını tutarsınız. Keşke en tepeden satsaydım düşüncesi zihninizi meşgul eder. Geceler uykusuz geçmeye başlar. Yatağınızda bir o yana bir bu yana dönerken aklınızda hep aynı sorular vardır. Nerede yanlış yaptım? Neden daha önce satmadım? Ya da neden daha fazla almadım? Sabahları yorgun uyanır, gün boyu enerjisiz olursunuz, odaklanamazsınız. İş yerinde arkadaşlarınızla sohbet ederken bile aklınız bir köşede hep o grafiklerdedir. Bu durum sosyal ilişkilerinizi ve zihinsel sağlığınızı da olumsuz etkileyebilir. Unutmayın, finansal piyasalar sadece parayla ilgili değildir, aynı zamanda ciddi bir psikoloji yönetimi gerektirir. Eğer bu süreçte kendinizi çok bunalmış hissediyorsanız bir mola vermek, ekranlardan uzaklaşmak en doğrusudur. Gerekirse bir yakınınızla konuşun veya bir uzmandan destek almaktan çekinmeyin. Zihinsel sağlığınız her türlü yatırımdan daha değerlidir. Peki bu döngüden nasıl çıkılır? Bu acı dolu tecrübelerden sonra yatırımcı ikiye ayrılır. Bir kısmı pes eder. Bu iş bana göre değilmiş der ve bir daha asla kripto piyasasına dönmemek üzere yemin eder. Onlar için bu macera burada bitmiştir. Ama bir de kalanlar vardır. Onlar ki bu düşüşü bir ders olarak görürler. Onlar depresyon ve umutsuzluk aşamasından sonra yavaş yavaş kabullenme ve öğrenme evresine geçerler. Bu evre acı tecrübelerin bilgeliğe dönüştüğü yerdir. Artık duygularıyla değil, mantıklarıyla hareket etmeyi öğrenirler. Panik satış yapmanın ne kadar zararlı olduğunu bizzat yaşayarak görmüşlerdir. Stop loss kullanmanın, yani zararı durdur emrinin önemini kavrarlar. Tüm parayı tek bir coin'e yatırmak yerine sepet yapmanın, yani çeşitlendirmenin riskleri nasıl azalttığını anlarlar. Sadece yükselirken değil, düşerken de bir stratejileri olması gerektiğini fark ederler. Artık her to the moon diyenin peşinden gitmezler. Projeleri araştırır, teknik ve temel analizin ne anlama geldiğini öğrenmeye başlarlar. Kendi araştırmalarını yaparlar. Duygusal kararlar yerine planlı ve stratejik adımlar atarlar.
Warren Buffett'ın o meşhur sözünü hatırlarlar: "Herkes aç gözlüyken korkak ol, herkes korkarken aç gözlü ol." Bu sözün ne kadar derin bir anlam taşıdığını artık daha iyi anlarlar. Onlar için artık her düşüş bir felaket değil, potansiyel bir fırsattır. Elbette bu körü körüne alım yapmak anlamına gelmez. Stratejileri dahilinde belirledikleri seviyelerden kademeli alımlar yaparlar. Çünkü bilirler ki piyasalar döngüseldir. Her kışın ardından bir bahar gelir. Bu zorlu süreç onları daha dayanıklı, daha bilgili ve daha sabırlı birer yatırımcı yapmıştır. Ayı piyasasının acımasız eleğinden geçip hayatta kalmayı başaranlar bir sonraki boğa koşusuna çok daha hazırlıklı girerler. Sonuç olarak kripto piyasasındaki düşüşler sadece rakamların aşağı inmesi değildir. Bu insanın kendi psikolojisiyle, korkularıyla, açgözlülüğüyle ve umutlarıyla yüzleştiği bir ayna gibidir. Bu süreçte kim olduğunuzu, ne kadar risk alabileceğinizi ve baskı altında nasıl kararlar verdiğinizi öğrenirsiniz. Eğer bu piyasada uzun vadeli olmak istiyorsanız sadece grafikleri değil, kendi zihninizi de okumayı öğrenmelisiniz. Unutmayın, en büyük kazançlar cüzdanınızda değil, bu süreçte edindiğiniz tecrübelerdedir. Kendinize iyi bakın, stratejinize sadık kalın ve en önemlisi zihinsel sağlığınızı her zaman ön planda tutun. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler.